Mücadelesi Cardoso'nun değişik açılardan ekranlarınızda değerli izleyiciler. Şimdi bir hata ve top ağlarda. Çok ilginç bir an. Baskı sonrasında topa dokundu Onukka. Hakem hayır diyor.
Yasin Hocam.
Hocam.
Yasin Hocam.
Efendim.
Yasin Hocam, beni dinliyor musun?
Dinliyorum.
Oyun başladığı esnada yedi numara ceza sahası çizgisinin üstüne basıyor ve sonra gidiyor. Ee, oyuncuya baskı yapıyor, kaleciye.
Evet.
Potansiyel bir gol iptali için sana sahada inceleme öneriyorum. Bu pozisyonu göster. Tamam. Şimdi sana yedi numaralı siyah, siyah yedi numaralı oyuncunun oyun başlarken ceza sahası çizgisine bastığını göstereceğim.
Yerine, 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 gelme, gelme, gelme.
Biraz daha gelmesin.
Evet abi gördüm.
Şu an oyun başlamak üzere ve yedi numaralı oyuncu ceza sahası çizgisini ihlal ediyor ve gidip baskı yapıyor.
Gel. Ya bir daha geri alır mısın? Bir daha geri alır mısın bir daha lütfen? Lütfen bir daha geri alır mısın? Ha, şimdi başladı abi.
Bu pozisyon.
Evet, evet. Tamam.
Kaleciye baskı yapıyor.
Tamam. Tamam, tamam.
Akabinde de gol olduğunu göstermemi ister misin?
Göster, göster onu da göster, onu da göster.
Tam pozisyonu gösteriyorum şu an. Devamında gol oluyor.
Tamam. Tamam.
Yasin hocaya da sarı kart gösterebilirsin ha.
Oyuna tekrar nasıl başlıyor?
Yasin.
Ne oldu?
Ağlara giden top gol geçerliliği kazanmadı değerli izleyiciler.
Opoku topun dibine girdi. Yeniden destek var. Crespo topu aldı. Ceza sahası pasını çıkardı. Shomurodov bıraktı. Şut ve gol! Başakşehir öne geçti onuncu dakika. Yusuf.
Potansiyel gol iptali için sana sahada inceleme davet ediyorum.
Çağırıyor şimdi.
Hocam ikinci açım.
Relax. Barbaros hocam.
Evet.
Hocam bu, bu temas anı
İzliyorum Alper. Gördüm.
Öyle, okey.
Tamam hocam. Evet, çok net dize darbe var. Gördüm. Bizim gördüğümüz gibi değil. Tamam. Bozuyor oyuncuyu. on numaralı oyuncunun yapmış olduğu faulden dolayı, dikkatsiz hareketten dolayı golü iptal ediyorum. Direkt serbest vuruşla başlıyorum.
anlaşıldı.
Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Atağın başlangıcında faul tespit edildi. Serbest vuruş kullanacak Antalyaspor.
Tom Jakobs. Abdülkerim'den Barış'a. Barış Alper, Furkan birlikte koştular topa. Barış Alper dokundu Osimhen'in önünde. Bir çalım. Osimhen vurdu, gol! Victor Osimhen
Savunma oynuyor.
Oğuzhan Hocam, sesim geliyor mu?
Bilerek oynuyor.
VAR konuşuyor.
Geliyor.
Ee, potansiyel gol kararı için, potansiyel gol kararı için sana sahada inceleme öneriyorum. Ee, şeyi gösteriyorsun. İlk defansın topla oynadığını gösteriyorsun.
Ben de sana açıklıyorum değil mi?
Tamam.
Açtım hocam.
Hı hı. Oğuzhan Hocam. E,
Tamam, ekranın başındayım şu anda Özgür Hocam.
tamam. E, defans oyuncusundan gel- geldiğini gösteriyorum topun sana. Tamam mı?
Tamam.
Dolayısıyla offside'dan bahsedemeyiz. Geniş açıdan da gör zaten.
Bir de tamam bir, bir de geniş açıdan ver.
Tamam mı?
Bir de geniş açıdan ver.
Geniş açıdan da veriyorum şu anda.
Tamam. Tamam.
Tamam. Dolayısıyla offside yok.
Tamam, gol veriyorum. Teşekkür ederim.
Anlaşıldı.
verdi. Beraberlik golünü gecikmeli de olsa buluyor Galatasaray Victor Osimhen'le.
Beşiktaş otuz üçüncü dakikada Vincol'ü attı. Tek top şimdi Cafu'dan. Kubilay kanatsız kuş. Kubilay yükseltti arka direğe doğru. Cafu yerde kaldı. Penaltı! Bu sefer de Kasımpaşa penaltı kazanıyor.
Deniz, duyuyor musun beni? VAR konuşuyor.
Duyuyorum, duyuyorum.
Potansiyel penaltı iptali için sana sahada inceleme öneriyorum. Şimdi sana önce oyuncunun sadece elini koyduğunu göstereceğim. Sonra da e, hücum oyuncusunun kendini e, bıraktığı yeri göstereceğim.
Tamamdır.
Verelim.
Geldim, ekrandayım. Başka açım var mı abi?
Bir tane daha veriyorum.
Tamam. Az öncekine bir daha bakabilir miyim?
Veriyoruz. Biraz daha geri gel.
Bir kez daha.
Evet.
Penaltıyı iptal ediyorum. Hakem atışıyla oyuna başlıyorum.
Oyuncu e, etkisi de var. E, aklında olsun. Kendi bırakıyor.
Penaltı iptal. Hakem atışıyla oyun tekrar hareketlenecek.
Skriniar. Anderson Talisca. Talisca yerde, avantaja bıraktım diyor maçın hakemi. Talisca devam edemedi. Nene. Gözüm Talisca'da. Sağlık ekibini istiyor oyun alanında. Arkadaşları görmedi. Nene. Şimdi gördüler. Dışarıya atıldı. Sağlık ekibi gelsin diyor.
Atilla Hocam.
Efendim.
Potansiyel ciddi faul oyun için sana sahada inceleme öneriyorum.
Bakalım.
Bu fotoğrafla başlıyoruz. Temas noktasını gösteriyorum.
Evet.
Şimdi
Oynat.
geri gel.
Evet, krampon çivileriyle temas noktası Aşil tendonuna doğru.
Bir daha.
Evet, sarı kart iptal ediyorum. on dört numaraya ciddi faul oyundan dolayı kırmızı kart veriyorum.
Fotoğrafla bitir.
Tamam.
Konfirme.
Gösteriyor ve kırmızı kartını gösteriyor. Abena kırmızı kart görüyor. seksen altıncı dakika. Gaziantep'te Gaziantep Futbol Kulübü on kişi kalıyor.